Herkese yakıcı bir günden merhabalar.
Merhabalar.
Bugün sizle bir fiyat ve market turu yapalım dedik.
Güzel bir market turu yapacağız. Markette yani yok yok. Biz açken gittik, hata yaptık. <laughs>
Abi çok güzel şeyler var cidden yiyecek olarak.
Uzun süre çıkamadık.
Baya ne alacağımıza karar veremedik. En son baya bir şey aldık. Fiyatlar aşağı yukarı Türkiye ile aynı.
Umarım çekmek yasak değil.
Bir tık pahalı. Ama lezzet olarak güzel bayağı.
Daha kaliteli.
Bir domates aldık abi. Ya Türkiye'dekiler de lezzetli ama buradaki ayrı bir güzel geldi.
Ya bir de biz çok açtık. Bence ondan da kaynaklı.
<laughs> Biraz da onun da etkisi var tabii. Şimdi marketimize geldik. Direkt girişte bizim şöyle meyveler var abi. Karpuz satıyorlar. 400 gramı 50 TL.
Cidden karpuz mu çekeceğiz şu an?
Fiyatı iyi ya.
Bana ver, ben gezdireyim.
Abi ekmek, şu bagetler var ya, üf, mükemmeldi.
Çok lezzetliydi.
30 TL falan ama kesinlikle değer. Çok lezzetli.
Burada ev yemeklerine çok yakın lezzetler ve gerçekten hepsi çok lezzetli. Güzel çeşitler var.
Şu sağ arkadaki falan 100 gramı 12 TL ve bayağı güzel, lezzetliydi.
Biz köşedekini denedik. Buradaki mezeler de çok güzel. Burada da Rus salatasını denedik. 10 lira falan bir porsiyonu.
Meyvelerimiz var. Kivinin kilosu 489 leke. Çok pahalı aşkım. 100 liraya 110 liraya kivi satıyorlar. Domatesin kilosu 70 TL. Kabağın kilosu 75 TL falan yine giden. Fiyatlar aslında bir tık pahalı şu anda. Türkiye fiyatlarıyla kıyasladığımızda.
Ama bence kalite olarak daha kaliteli olduğunu düşünüyorum ben.
Bak burada etler var.
Biftek
1790 leki. Türkiye'de de aşağı yukarı 600 leki.
herhalde var ya aşkım.
Domuz eti bunlar.
Şu domuz etinden.
Şu, bana da şu gibi geldi. Çok beyaz oğlum.
Dün abi bize dedi ki domuz etlerinde dedi lif olmuyor dedi. <laughs> Lifsiz gördüğümüz bütün etlere.
Bu normal et bu arada ya.
Domuz.
Ya yerken falan böyle direkt yumuşacık lokum gibi oluyormuş. Ağızda yok oluyormuş. Onlara dikkat edin dedi. Peynir ürünleri de pahalı ya. Süt ürünleri daha doğrusu. Burada şu şekilde sandviçler var. Bunlar da yaklaşık 300 leki, yani 100 TL, 110 TL falan. Bugün bunu gördük ama denemedik.
Şunu evet.
Belki yarın alabiliriz. Humuslu, avokadolu bir humus yapmışlar.
150'ye falan.
440 leki falan. Aynen 150-160 TL'ye geliyor o da.
Krem peynirler uygun. Oha, biz aldıktan sonra fiyatını düşürmüşler.
<gasps> Ben buradan almış.
Bugün sabah biz bundan aldık 219'a, 189'a düşmüş.
<laughs>
Üzdü. 70 TL. Oha. Şu ne içinmiş?
Ne ki? Ben de bunu merak ettim. Bu ne makası?
Oo.
Ha, şişe açacağım.
İçecek açacağı.
Bu da...
Şişe açacağı. <laughs> İçecek açacağı. 255 lekiymiş. Bu da yine yaklaşık 100 TL. Abi burada her şey çok pahalı ya. Ya da ben öyle hissediyorum. Bilmiyorum. Her şey en ucuz 100 TL tutuyor. <laughs> Anlamadım ben bu işi. Yani Türkiye'deki alacağınız şeyin üstüne böyle bir %5, %10 para ekleyip burada alabiliyorsunuz.
Bu makarnalar daha pahalı.
Çok pahalı. 40 lira.
Ama farklı farklı desenleri çok hoşuma gitti benim.
Hatta 45 lira. Şöyle küçük makarnalar. Abi her yerde Mersi var burada ya.
Bunu denedin mi? Şu çok güzel. Rafleri.
Denemedim hiç.
Bana ondan al kocam.
455 leki. 105 lira alınabilir bu arada. Şaka. Adamların özel ananas kesme makinesi var ya.
Türkiye'de de aparatı var.
Bu aparatı var ama böyle bir şey değil.
<laughs> Şeyine.
690 lekiye satıyorlar bu şekilde kestiğinizde.
Gelsene.
Kesmezseniz de 350 lekiden satıyorlar oğlum. Fiyatı direkt ikiye katlıyorlar.
Bir yumurtayı da gösterseydim.
Onlusu 400 leki yumurtanın da.
Türkiye...
Tanesi 30 TL. 10 tanesi, dur beynim yandı.
Benim de kafamı karıştırıyorum ya.
10 tanesi 150 TL aşkım. 419 leki. 150 TL bölü 10 dediğinde 5 lira tanesi.
Türkiye'de de 3-4 lira falan.
Yok oğlum ya, ne 5 lirası ya? Tanesi 15 liraya geliyor yumurtanın. Beynim o kadar hoşaf oldu ki matematik yapmaktan.
Bir dakika.
Tanesi 15 lira şu an burada yumurtanın. Hiç mi tavuk üretmemiş bunlar ya? Burada alkollerimiz var.
Bizim çok ilgi alanımız değil.
Şöyle aynen, o yüzden biraz daha meşhur olanlara gidelim. Oy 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 oy. Fiyatlar Türkiye'den her türlü ucuzdur alkolde vergiden dolayı. Bunlar hep şarap mı, viski mi?
Bilmek. Bence uygun gibi sanki de bilmiyorum Türkiye'de ne kadar.
Bunlar şarap. 350 TL'ye
Cam. Çok güzel.
şöyle 200 mililitrelik vodka var, 500 leki. 100 TL falan yapıyor. Şurada Corona var 35'lik. 180 leki. Yani yaklaşık 70 TL falan. Oha lan, şişeye bak. Direkt ilaç şişesi gibi ha.
Güllü limonata.
Madem oha.
230 leki. Yani bu da yaklaşık 80 TL falan.
Ama dışarıda mesela kahve fiyatları da bu. Hatta dün biz kahve içtik. Ne kadar içtik?
Espresso 80 leki, yani 30 TL'ye falan içtik.
30 TL falan içtik. Bence çok uygundu.
Ama bunlar da kahve kültürü var ve deli gibi kahve içiyorlar.
Ya aynı bizim çay versiyonu.
Bizim mesela bak litrelik, bu buranın yerel marketinin markası. Litrelik elma suyu 300 leki. 110 lira yani. Çok pahalı abi, çok pahalı.
Bence çok pahalı. Aynen. Yani ben meyve suyu almam açıkçası.
Kahve dışındaki her şey çok pahalı. Söylediklerimin hepsi yaklaşık fiyatlar. Direkt hesap makinesinden hesaplamıyorum.
Aa bak.
3'e bölüp üstüne biraz ekliyorum.
Mantar.
Siz kendiniz tekrar güncel kura göre hesaplarsınız videoya paylaştığımızda. Mantar ne o?
Bilmiyorum. Turşusuymuş.
1650 leki yuh. Oha.
Mantar turşusu mu? <laughs>
600 TL'ye turşu satıyorlar.
TikTok'ta durmadan akımlar çıkıyor ya, turşu akımları. Buradan alıp zirvede bırakalım mı?
<laughs>
<laughs> Kimse bulamasın onları.
Haydi gidelim. Huhu. Çok susadım. Ya su alalım ya bir şey alalım. Ben öldüm. Burada LC Waikiki'nin mağazası var. Oraya girelim. Bir fiyatlara bakalım. Pahalı mı ucuz mu şu an Türkiye'ye göre?
Şu an mesela şu pantolon 2290. Sence pahalı mı?
500 TL.
Aa,
Ne kadar?
Var mıydı böyle şeyler? 2200.
800 TL.
Çok güzel değil mi?
2690 leki. Bir gömlek.
Türkiye'de ne kadar gömlekler?
900 TL.
900 falan, 800-900 aynı o zaman.
Tamam, burada da 900. İşte tamam, aynı onu diyorum gülüm.
Ama pahalı diyorsun her şeye.
Efendim?
Her şeye pahalı diyorsun.
Ben Türkiye'deki elbiseleri de pahalı buluyorum ki şu anda. Ve işte son noktamıza da geldik. Galaxy Z Fold var burada. O da 196.000 TL. Yani yaklaşık 70.000 TL. Şurada bilgisayarlar var. Bu Lenovo'nun mesela bilgisayarı. Şöyle özellikleri göstereyim size. 23.990'mış. Yani 8.800 TL falan. Buradan kıyaslamanızı yapabilirsiniz. Sadece Lenovo satıyorlar bunlar. Bunun da özelliklerini şöyle göstereyim. Bu da 69.900 TL. Leki pardon. Yani 19.000 TL'ye geliyor şu an bu bilgisayar.
Benim mekan. Ali'nin sevmediği. Belanki.
Türkiye'de ne kadar bunlar?
Uçağa düşmüştü şu. Şuydu herhalde. Bu da olabilir. Sonra bir anda tükettiler. Amazon'daydı. Sonra bir 7,5'a falan, 7-8'e falan çıktı. Şu an aynı hemen hemen.
O zaman bunlar da aynı fiyat.
Şunlar ama daha uygun. 60 bin falan Türkiye'de.
Philips'in mi?
Hayır. Bu 60 bin falan.
60 bin mi?
Hı hı.
Burada 100 bin. Oha.
Yani 30'a falan denk geliyor.
Ne 100 bini?
Resmen Philips'le aynı ve daha uygun.
Daha da indirimli. Daha da indirimli.
Bence götürebiliriz.
Yanında indirim var.
<laughs> Götürebiliriz.
75 bin leki. 25 bine falan geliyor bu arada. 27 bin, 25 bin. Bayağı hesaplı oğlum Türkiye ile kıyaslandığında o zaman.
Bir de Alman markası bu. Şu an Philips'ten her türlü daha iyi bence.
Bu bölümümüzün burada sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşürüz.
Hoşçakalın.